Leon, El Primo karışık bir şey.
Sand Shroud! Sandstorm!
Bu da böyle terlikleri Spike'lı gördüğünüz gibi. Burada arkadaşlar çoğu şeye Spike koyuyorlar. Colette'in defterinde, senin ayakkabılarında.
Calm down, everyone.
Bayağı koyuyorlar. Arkadaşlar açılmamışlar zaten kupa yolunda. Kupa yolu da yani buna çakma olduğu için açılmıyor bayağı. Ay açılmıyorlar. O yüzden arkadaşlar şimdi bir maç yapacağım. İlk defa Leon'la oynuyorum.
Yes, yes, yes!
Ördekli bir şey vardı böyle böyle.
Invisibility! Let's go!
Arkadaşlar ben bunu seçeceğim. Dörtte hesaplaşma oynuyorum. Arkadaşlar bu arada bu bayağı gerçekçi ama dükkanına girdiğinizde çok da gerçekçi değil. Klonluyor. Arkadaşlar çoğu kişi resmen Leon seçmişler.
Hey, Nita, check me out!
Aslında Nita ayına. Arkadaşlar öldürdüler beni. Arkadaşlar bakın hepsini tüm karakterlerin kostümüyle seçmişler. Arkadaşlar gördüğünüz gibi artı 20 tane kupa aldım. Normal birinci olduğumda da 95 kupa geliyordu. Çok saçma, bayağı saçma. İşte böyle. Gösterdiğim gibi. Arkadaşlar özel etkinliklerde de hep aynı yani. Çoğunlukla aynı şeyler oluyor. Ayrıca ben şu an 350 kupayım ve tüm etkinliklerim açık. Bir de arkadaşlar şöyle baktığımızda buradasınız ya. 50.000 kupaya ne ara geldiniz? Bakın. Şöyle çok fazla çakma. Bakın önü hiç çakma değil. Normal sanki hiçbir şey olmamış gibi ama arkası. Yani Arkadaşlar acaba neyi seçsem diye düşünüyorum. Sukak seçelim. Alt rengimi de mor yapmak istiyorum. Nasıl olmuş? Arkadaşlar bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Ve arkadaşlar en önemli sözümü de bitirmedim. Abone olanlara ve like atanlara benden 100.000 hatta sonsuz kalp gelsin arkadaşlar. Lütfen abone olup like atmayı tekrardan da söylüyorum. Unutmayın. Sizi çok seviyorum. Güle güle.